Melis abla bana bir çizgi film açsana ya, ben açamadım.
Nasıl açamadın ya? Ver bakayım kumandayı.
Açılmıyor.
Allah Allah.
Abi şu kumandaya baksana ya, bulamadım.
Aşkım hadi yemeği hazırlamadın mı ya? Açlıktan ölüyorum burada ha.
Tamam Sakar abin televizyonu yapsın, sen de git ekmek al gel bakayım.
Ya niye hep ben alıyorum abi gelsin bir kere.
Sen de şu televizyon. Abi telefonu yapacak işte.
Evin en küçüğü sensin.
Ya.
Ben televizyonu yapacağım. Yürü git hadi.
Tamam ben gidiyorum ya. Hemen gidelim oraya. Aha, Mahmutlar siz ne yapıyorsunuz lan burada? Melis abla, Mahmutlar gelmiş buraya.
Ya gitsenize ya kapının önünden.
Gidin lan gidin. Bir uğraşıyorlar bizde ya.
Yapmayacaklar ha.
Neyse şuradan ekmeği alalım arkadaşlar. Ekmeği nereden alıyorduk ya? Buradan mı alıyorduk? Burada blok satılır diyor. Aha burada yemekçi varmış ki zaten. Yemekçiyi görmedim. Buradan kaç, kaç tane ekmek alacaktım ben? Aha zaten on altı tane veriyormuş. on altı tane aldım. Peynir alayım. Peynir de yeriz. Ee, başka ne alayım? Yumurta alalım. Tamam ya bunlar iyi. Neyse. Aha telefon çalıyor. Kim arıyor lan böyle, bir bakayım bir. Alo.
Anne merhaba, ben Mahmut.
Efendim Mahmut, ne oldu ya? Yine niye arıyorsun? Alo Meloş abla kapıyı aç. Kapıyı açsın ya bir.
Geldim geldim.
Mahmut bekle dur, arayacağım ben seni. Meloş abla, Mahmut aradı beni.
Tamam ne diyor?
Vallahi şey diyor. Hiçbir şey söylemedi. Telefonu kapattım yüzüne. Al baksana.
Allah Allah, dur bir arayalım bakalım.
Ara bakalım.
Heh, çalıyor.
Anne merhaba lan Sakar, ne yapıyorsun?
Ben Sakar değilim, bayan doktorum. Ne oldu Mahmut, niye aradın?
Anne Meloş abla valla Sakar deyin de balık tutmaya gelin la, ben yeni yer açtım.
Balık tutmaya mı?
Anne hele gelin balık tutun, beleş para veriyorum. yirmi T L veriyorum bu tanesine.
Aa, bir dakika dur o zaman doktora söyleyeyim. Aşkım.
Aşkım televizyonla uğraşıyorum bir saniye. Olmuyor bu ya.
Mahmut balığa çağırıyor.
Balığa mı?
He, beleş para veriyormuş yirmi lira.
Balık mı?
He.
Beleş para mı? Vallahi de. Bu televizyon sorunu yapalım mı?
Tamam yapalım abi ama çizgi film hallet, ben gece izleyeceğim.
Tamam halledeceğim ya. Bozulmuş, ben ne yapayım?
Tamam neyse.
Tamam.
Gel neredeymiş gel gel.
Dur dur. Tamam Mahmut sen bize konum at gelelim.
Hani evinizin yan tarafında göl var la, oradayım ben.
He tamam geliyoruz hadi.
Hani gelin gelin, beleş olta vereyim.
Tamam hadi bay bay.
Sakar, evin kapısını kilitlemeyi unutma.
Tamam Meloş abla ekmek aldım, peynir aldım, yumurta aldım. Nereye vereyim?
Tam yanında getir onları, gölün kenarında balık tutarken yeriz. Güzel olur ha.
Yumurtayı nasıl yapacağız?
Yumurtaya gerek yok, pizza yaptıydım ben.
Ha tamam bunları bırakıyorum o zaman şeye. Peyniri de bıraktım.
Ya hadi sen iki saatte hazırlanıyorsunuz ha.
Hadi gidiyoruz ya, tamam ne kızıyorsun? Böyle oğlum siz de gidin lan.
Lan nereye gidiyorsunuz?
Hayır. Böyle tamam.
Dağılın lan buradan. Dağılın vallahi küreği kafanıza geçiririm ha.
Göl diyordu.
Evi,
Burada bir yerde göl varmış. Nerede lan bu göl?
evin yanında dedi.
Burada bir yerde o zaman Melis abla gel gel. Böyle bakalım. Allah Allah. Mahmut! Nerede lan bu göl? Arkadaşlar vallahi bu gölü bulmak uğraştıracak galiba. Etrafa ayrılın etrafa.
Yani ben bir tane göl buldum da kimse yok ki.
Allah Allah. Ah buldum
Nerede buldun?
Aa buldum buldum.
buldum buldum.
Aha!
Burası burası burası.
Neredesiniz?
Arkandayım.
Aha burada.
Aa burada burada gel gel Mahmut burada.
Allah.
Aha gidelim hemen.
Gel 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 gel.
Allah suya düştüm ya. Her yerim ıslandı. Of ya.
Allah ben de düştüm.
Şöyle gidelim tamam. Aa Mahmut burada. Aa Mahmut ne yapıyor lan?
Anne iyiyim valla, siz ne yapıyorsunuz? Olta getirdim sizlere.
Ortama gidelim.
Burada mı? Aha bedavaya veriyor.
Aha.
Teşekkürler Mahmut. Paramızı alalım.
Oo. Abi balık tutarsak yirmi beş T L veriyor.
E tutalım o zaman.
Tamam tutalım. Şöyle atalım bakalım. Hop. Ha? Abi ben bir şey fark ettim.
Dur dur sus, balıkları kaçırıyorsun ha.
Tamam ya susuyorum. Şöyle bakalım bakalım kaç tane balık tutacağız. Mahmut buradan balık geliyor değil mi?
Anne geliyor geliyor, siz tutun.
Aa geldi geldi geldi.
Aha.
Tuttum tuttum.
Haha beni tuttum. Beni şöyle tut tut tut. Tamam.
Ha ben de tuttum.
Bas bas paraları Leyla'ya.
yirmi beş T L'mi aldım ben.
Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Ne
Ya bu ne ya?
Leyla kim?
ne ne? Ne?
Leyla kim?
Ya ne anlatıyorsun aşkım ya?
<laughs>
Abi burada bir şey var.
Oo, o ne lan öyle?
Ne bileyim ya, suyun rengi farklı.
Harbiden ha aşkım, şuraya baksana bir.
Mahmut bu ne lan? Sen biliyor musun?
Anne bilmiyorum, oradan balık çıkıyor.
Balık mı çıkıyor?
Balık mı çıkıyor?
Oğlum ne alaka ya?
Hani?
Allah Allah.
Allah.
Abi.
Oo, oğlum bu ne lan? Hii.
Aa, içine geliyor. Bu ne lan? Aha.
Oha! Lan gizli geçit yapmışlar. Oha Meloş.
Ha, lan sudan
O ne
Sakar.
gizli geçit mi olur?
ya? Ne yaptınız siz böyle ya? Suya ne yaptınız? <gasps>
Vereceğim lan.
Gizli geçit yapmışlar.
Nasıl gizli geçit?
Allah! Abi.
Öp, öp, öp. Kapıyı örttüm. Kapıyı örttüm.
Ya aa, suda gitti lan.
Ana, suyun altına gizli bir yer yapmışlar. Oha.
Sen mi yaptın lan? Mevzu sen mi yaptın? E, doğru söyleyeyim.
Ben nasıl yapayım ya?
Vallahi kafana oltayı takarım ha.
Bırak.
Ne işin var benim suda?
Bırak lan bırak. Lan bırak.
<laughs>
Bir dakika bir dakika bir dakika. Burayı o zaman Mahmut yaptı. Mahmut seninle sonra görüşeceğim oğlum. Burayı sen yaptın değil mi? Allah'ım yarabbim ya.
Dikkat diyor.
Sakar, burada biri var la.
Nerede biri var?
Aha.
Kim lan? Aa kız. Merhaba merhaba. Bu niye konuşmuyor? Ben kız kız da bilmiyorum ya.
Ne bileyim ben. İksir verirsen kitap veririm diyor.
O zaman eksilik bir yer var abi bir dakika. Bura ne yapıyor? Aa burada kilitli bir kapı var. Buraya bakalım. Aha burada da bir kilitli kapı var.
Şifreli şifreli. Aha buraya giriliyor.
Burada da gel bir şey.
Buraya giriliyor. Buraya giriliyor mu?
Buraya değil.
Buraya da giriliyor.
Hangisine girelim? Bir mi? Üç mü?
Bir.
Bir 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 bir.
Tamam o zaman. İlk önce arkadaşlar bire girelim. Bakalım bizde ne var? Aha parkur var.
Melis abla bye bye.
Benim ha. Allah. Ee, buradan nereye?
Hoppala. Burada atla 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 atla.
Allah.
Hoppala. Hoppala. Atla. Tamam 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 tamam.
Aha Meloş yapıyor. Meloş parkuru yapıyor.
Hadi bakalım Melis abla.
Ya dur ya.
Hadi bakalım hadi.
Ya dur.
<laughs>
Aşkım bence yapma.
Heyecanlanıyorum, durun.
Bence yapma. Bekle.
Hadi Melis abla yaparsın.
Dur yapacağım.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Bir saniye.
Melis ablayı izliyoruz. Yarışmacımız Yaşar geliyor. Mükemmel bir atlayış.
<laughs>
Ya. Ben gelmiyorum.
Allah. Kapı var Sakar burada.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Allah geldim. Bir dakika. Allah!
Ulan Keltoş yapacağın işi senin ya.
<laughs>
Atlayamadım. Öldüm ya. Evet arkadaşlar. Yeniden buraya gelmeyi başardım. Vallahi Melis ablayı da <laughs> gelmiş buraya.
Gel gel kaçma.
Aa oltayla aşağı çekiyor. Hayır aşkım dur.
Gel buraya.
Ne oluyor lan? Oh, bu ne lan böyle?
Bu ne lan? Bu ne lan? Vur vur vur. Vurun lan vurun. Abi kılıç lazım kılıç lazım.
Bu ne lan böyle?
Bak aa şifre burada. Şifre var şifre şifre.
Allah bu ne?
Bende var kılıç, bende var kılıç.
Vurun lan vurun lan vurun lan vurun lan. Ağzını yüzünü kırarım.
Al sana al sana al sana al sana.
Ölsene oğlum.
Öleceğiniz, öleceğiniz.
Ölmüyor.
Motor gibi ses çıkarıyor, vurun şuna.
Kılıç yok mu?
Motor gibi ses çıkartıyor.
Sandıkta ne var?
Arkadaşlar ağzını öleceksin lan.
Vallahi.
Öleceksin lan. Vurma inşallah vurma inşallah. Aha öyle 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 öyle.
Vuruyorum da.
Ölmüyor lan.
Ölmüyor.
Kaç canlısın oğlum sen? Arkadaşlar.
Sandığa bak Sakar, ben bunu hallederim, sen sandığa bak.
Aa şifreyi buldum.
Ha öldü.
Şifreyi buldum.
Neymiş şifre?
Öldü.
Eee şifre yüz elli iki iki yüz iki.
yüz elli iki yüz iki. Koşun koşun koşun. Önce ben açacağım kapıyı.
iki iki yüz yirmi.
Hayır.
Beyler şarttı arkadaşlar. Bu ne ya? Melis abla sana görüşeceğiz. Neyse. Yeniden geliyor arkadaşlar buraya Allah'tan. Neredesin Melis abla sen? <laughs> Lan abi!
Lan bu tuş ne? Oh.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Allah.
Arkadaşlar abişler beni trollüyor. Bu video troll oldu bu ne ya? Şimdi şifre nereninmiş? yüz elli iki iki yüz yirmi. Abiş! Burası herhalde, gel gel.
Allah.
yüz elli iki iki yüz yirmi.
Dur geldim geldim.
Burası değil.
O zaman burasıdır.
Dur. yüz elli iki iki yüz yirmi.
Burayı dene.
Dur. yirmi. Oldu gelin.
Ha oldu.
Aha. Burada birileri var lan.
Bu ne? Bunlar kimler?
Oha. Ana bunlar kim la? Aa eşya satıyorlar.
Merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk hoş bulduk.
Ee, ne, ne yapıyorsunuz siz? Abi kırk beş tane oduna dokuz tane mantara altmış dört dolar veriyor.
Sakar şu şans bloğunu açalım, Meloş görmesin.
Aa!
İlk yerde buldum.
Kötü baba lan bu. Bu ne?
Kötü baba şans bloğu işte yolda buldum.
Ya kötü bir şey çıkarsa?
Aa yemek çıktı.
Aa, iyi bir şey çıktı.
<laughs>
Bu ne? Aa, yarasa!
Korona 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 vur şuna.
Öldü öldü. Sakin.
Bir dakika. Aa, odunlar var. Abi gelin gelin, buradaki odunları kıracağız. Kıralım bakalım. Ee, Hop.
E benim baltam yok.
E sen de kır, elinle kır.
Bende kürek var, olmaz mı?
Ya.
Olur olur, kürekle kır sen de. Şöyle hızlıca kıralım.
<laughs>
Hop, tamam. Arkadaşlar bu arada videomuza like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bugün gördüğünüz gibi yine bir tane manyak bir tane arkadaşlar suyun altında gizli geçit bulduk. Vallahi burayı kim yaptıysa onun ağzını yüzünü kıracağım.
Niye kırıyorsun oğlum? Adam belki ödül koydu buraya. Nereden biliyorsun? Allah Allah.
Bu nasıl ödül ya? Böyle ödül mü olur arkadaş?
Şu odunları da al. bir, iki, üç, dört. Arkana odun attım, onları al.
Tamam. Meriç abla sende var mı?
Heh.
Aa, buraya girmeyelim. Burayı kapatalım.
Aha.
Burayı da kıralım.
kırk dört, kırk beş. Tamam, bir de mantar toplayacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ee,
Al, üç tane de bende var.
tamam. Bakalım bakalım.
Kaç tane oldu?
Ee, dur bakıyorum. Şunu alabiliyor muyum? Tamam. Abi. Gelin buraya, şimdi parayı bölüşeceğiz. Neredesiniz?
Buradayız.
Dur geliyorum geliyorum. Beni bekleyin.
He. Şimdi dur. Ee, bu sizin, bu senin, bu sen büyüksün. Bunu al, ben on altı tane alacağım.
on altı tane mi alacaksın? Niye ya?
E siz de fazla vermek zorunda kalıyorum. Bölüşemiyoruz.
İyi tamam, öyle olsun bu seferlik.
Hadi gidelim.
Beleş beleştir.
Şimdi
<laughs>
Hadi gidelim.
buraya gelelim bakalım. Hı? Bu ne?
Hii, bu ne?
Abi kaç tane kapı var? Gel gel.
Dur geldim geldim. Ben buraya girdim az önce, biliyor musun? Korktum hatta.
Aa burada. Kazmayı ne ara aldım inşallah.
Altın dedin mi benden hızlısı yok.
Bende de var kazma, bende de var.
<laughs> Gel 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 gel.
Ya çek, bırak altınlarımı. Bırak altınlarımı.
Oo. <laughs> Arkadaşlar.
Altınlarım vardı gitti mi?
Ha.
Dolarlar, eurolar.
Dolarlarım var. Bitti mi?
Dur bekle. Şimdi ee, bunu açıyorum. Abi.
Ne oluyor la?
Bilmiyor.
Hii! Zombi domuz adam var burada. Ulan Sakar.
Vurun lan, vurun lan, vurun lan. Allah.
Bana ne vuruyorsunuz?
Çekilin çekilin çekilin. Gel lan buraya. İyi iyi. Aha öldürdüm.
Allah sen.
Şeker kamışı çıktı içinden otuz iki tane.
Al al, altınlar sen seviyorsun, altınlar senin olsun.
Bak. Al bunu al bunu al bunu.
Ha ver o zaman.
Şeker kamışı çıktı içinden.
Al.
Senin abisi Meleş oldu, bana ver onu. Şimdi buraya açıyorum.
Burada da bir kapı var.
Vudu bayısı var lan.
Oh ayı var.
Vudu bayısı.
Bunu Sakar öldürsün.
Ağzına.
Ayı ne geziyor burada?
Ağzına bunlara. Aa sıkıştırdı bayı. Ne oldu lan? Eee eee. Ağzına bunu, ağzına bunu.
Aa burada adam var. Adam var.
Nerede adam var? Adam değil onlar.
Aa burada silah var elinde.
Bana.
Sen hayırdır?
Aha. Vur vur vur. Meleş orada vur.
Sen hayırdır? Al.
Sakar altın çıktı bir sürü.
Bak bana vuruyor.
Bir dakika abi şunu öldüreyim. Ağzına bunu. E, örümcek var burada da. Geber lan. Aha öldürdüm bunu. Oo silah çıktı. Gel.
Burada iskelet var.
Bu bana vuruyor.
Burada iskelet var. Sakar şuna da ateş et. Sakar Sakar bunu vur bunu vur.
Abi.
Ölüyorum ben. Kılıcım yok ya.
E bundan bir şey çıkmadı.
Bunu aa burada bir tane daha var abi, silahlar var. Aa onu kırdım bunu.
Gel lan. Gel lan. Ölmüyor ölmüyor.
Ben öldürürüm. Gel lan buraya keko. İyi. He, senin hakkından ben gelirim.
Aa.
Uy, Sakar'ın sevdiği şeyden çıktı.
Ne çıktı?
Patates.
Patates. Üç tane dinamit çıktı. Bunları kullanayım mı?
Dur bekle dur.
Hayır hayır.
Ee, burada bir görev var. Bir tane adam vardı. Abi merhaba. Sen ne veriyorsun bize? Aha. Abi dinamiti kullanabilirsin. Dinamitle işimiz yok.
Tamam. O zaman en son çıkarken bunları patlatacağım.
Tamam. Şimdi dur.
Sakın çalıştırmayın dinamitleri.
Bunu aldım. Şimdi abi biriniz aranızdan birisi katana alacak. Kim alacak?
Ben.
Ben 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 ben.
Ben ben. Benim kılıcım yok.
O zaman dur. Bekleyin. Ortaya geçin.
Ee,
Ortaya geçin abi. Dur dur. O havaya atacağım. Ortaya geçin. Abi ağlıyor.
He. Ağlama. Tamam al senin olsun. Ağlama ağlama.
Şaka yaptım la ya, bak benim kılıcım var. <laughs> Korona, korona, korona.
Atıyorum.
Dur havada yakalayacağım. Yarasayı yakalayacağım. Ah, yakaladım lan.
<laughs>
Dur öyle kesik öyle kesik dur öyle kesik.
Ana bak.
Vurayım mı?
Hayır bana vurursunuz. Sakın vurmayın bana. Ne yapalım bunu?
<laughs> Abi bırak gitsin, ne
Bırak bırak gitsin.
Kor Korona ya.
yapıyor onu ya?
Durun şu odaya kapatayım bari. Bir daha çıkmasın buradan.
Korona morona.
Kapattım. Dinamitleri çalıştırıyorum. Kaçın.
Hayır.
Lan Allah.
Allah.
Patlattı lan.
Ya adamlar öldü mü la?
He.
Ana ölmediler la.
Of aşkım ya.
Gel gel. Şimdi sırada üçüncü sırada.
Hadi gidelim.
Lan maymunlar var, maymun var. Kanlı maymun.
Ne maymunu la?
Maymun maymun karşımızda kanlı maymunlar var.
Ey.
Maymunlara bak. Gelin lan buraya. Bu kapıyı açsanıza lan.
Korkunçlar.
Yiyorsanız kapıyı açın lan.
Ne yapacağız ki?
Gel gel. Bu ne?
Aa burada Mahmut var.
Bunları mı öldüreceğiz?
İksir yapın diyor.
Aa, ikisi de bir şeyler veriyor. Gelin gelin. Buradan böyle geçiyoruz.
Aa sandıklar var. Aha dikkatli geçin.
Tamam.
Sandık var burada.
Aa, kılıç buldum kendime. Ama belki daha fazla vuruyor.
Ben de Thompson buldum.
Tamam. Burada ne var? Altın elma buldum. Al Meleş abla iki tane sana. İki tane abişe.
Elmas var Sakar burada.
Elmas mı? Ben alırım, çekil.
Gel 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 gel. Tamam.
Çok güzelmiş lan.
Güzel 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 canım güzel. Elmas Meleş abla lan.
Elması yo ben aldım. <laughs> Yürü git ya, ben kullanacağım.
Ya!
Ee,
Burada bir tane kapı var.
Ana! Vix vurayım mı?
tamam. Vur aç. Aç aç aç.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Aa, lan bu ne?
Lan Temel Reis, Temel Reis, Temel Reis bunlar.
Tiplere bak tiplere bak. Bu ne? Lan te, abi Temel Reis deme çizgi film bu.
Öldürün şunları.
Allah. Geber geber geber.
Dur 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 dur. Bunlar ıspanak yiyor, güçleniyor.
Nasıl bana ki güçleniyor? Geberin lan.
Ya bu oğlum öleceğim lan.
Ölmüyor ölmüyor ölmüyor.
Aa, bana vurma.
Bana vurma, bana vurma.
Ya Sakar ya. Çık çık.
Abi kaç tane bu ölmüyorlar.
Ne bileyim ben, Temel Reisler çok güçlü. Öleceğim. Çekil Sakar. Lan bana saldırıyorlar sadece. Hayır. Çekilin. Kaçıyorum ben, kaçıyorum. Vallahi geliyorlar.
Allah atın. Lazer atın.
Lazerlerle öldüreceğim onları. Gelin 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 gelin. Enayiler.
Ölmüyorlar abi. Ölmüyor bunlar. Çık çık çık. Arkadaşlar buradan acil e, şeyler almamız lazım.
Kaçın.
Kapı kapat, kapıyı kapat. Gelmesinler, kapıyı kapat.
Öldüreceğim öldüreceğim. Rahat ol rahat ol. Gelin lan buraya. İyi. <laughs> Öldürecekler beni.
Abi gel gel, Temel Reis ölmüyor ölmüyor.
Çekilin. Sizi bırak. Siz gidin yapın. Ben bunları oyalıyorum. Siz gidin Sakar. Yengenle gidin. Allah öleceğim yoksa.
Gel kapıyı kapatacağım koş, kapıyı kapatacağım koş.
Kapıyı kapatın, ben oyalıyorum bunları.
Tamam. Ee, Melis abla.
Ben iksir yapmayı bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Me Melis abla sen oyala o zaman, sen oyala.
Bilmiyorum.
Abi gel.
Aşkım gel gel. Ben bilmiyorum.
Allah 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 Allah. Oyalıyorum oyalıyorum, yapın hadi.
Sen sen ben iksir yapmayı bilmiyorum. Sen yap koş.
Aşkım beni kovalıyorlar. O zaman kapıyı örteceğiz. Çabuk içeri gir.
Gel gel.
Çabuk içeri gir.
Ört ört ört.
Gel gel gel. Melis abla sen de gel.
Ben kapat.
Kapıyı kapat. Kapat. Heh, tamam.
Ah.
Oh.
Ah.
Oh be.
Oh. Hiç ölmeyecekler sandım bir anda.
Şimdi güç iksiri yapacağız. Ee, yanma iksiri, iyileştirme iksiri, hız iksiri.
Tamam. Tamam şu eşyalarımı önce boşaltayım ben şuraya gereksizleri.
Tamam. Tamam.
Ay ben uyuyacağım, hadi görüşürüz. Nyam, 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 nyam.
Anca uyu zaten sen de. Anca uyu.
Harbiden ya.
Ben iksir yapmayı bilmiyorum.
Öyle.
Tamam. Şimdi önce buradan üç tane sularımızı alıyoruz. Bunları buraya yerleştiriyoruz. Blaze powder alıyoruz. Blaze powder'ımızı üste koyuyoruz. Sonra bir tane daha blaze powder alıp onu da ortaya koyuyoruz.
Evet.
Güç iksiri oluyor.
Ben yapamadım dur.
Ben yaptım, oluyor oluyor.
<laughs> Yapamamış ki.
Bak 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 Sakar oluyor oluyor oluyor.
Dur bekle, yapacağım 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 yapacağım.
Ya.
Ne yatıyorsun?
Böyle.
Kolay mı ya? Bak bak bak. Hala yatıyor. Kalksana kız.
Bak bana vurma ha.
<laughs> Buradaki iksirleri biriniz almış. Aa yaptım. Sakar yaptım. Koş koş koş.
Ne yaptın?
Bak. <laughs> Hay be.
Aa güç iksirini yapmış abi. Eee bunu yapamadım, dur niye olmuyor ya bu? Böyle galiba.
Diğer ismi neydi? Ne istiyordu?
Aa tamam yapıyorum yapıyorum. Eee speed yaptım ben de. İyileştirme yapacağım. İyileştirme yap, ben de bir şey yapacağım.
İyileştirme iksiri mi istiyor?
Evet.
Tamam.
Biraz daha su alalım arkadaşlar.
İyileştirme iksiri. Nether wart, karpuz, ışık tozu lazım. Nether wart, ışık tozu.
Şunu şöyle.
Aa ışık tozu koymamışlar. Burada var mı?
Hoppala.
Burada varmış.
Tamam hızlı ben yaptım abi. Hız hazır. Şey de oluyor.
Tamam.
Bu alevde çene de oluyor. Meriç abla nerede lan?
Bir saniye Keltoş.
Meriç abla aklına bile
Nyam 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 nyam. Ya Sakar uyuyorum, git başımdan.
Bu nasıl uyuma şekli lan? Abi Meriç abla uyuma şekline bak.
Bir dakika sen şu güç iksirlerini bir topla bakalım. Ben buraya şey yapacağım şimdi. İyileştirme yapacağım Sakar.
Tamam. Bunu da yaptım. Şunu alalım. Dur küçük iksirlerini aldım.
Şu iksirlerini al bakayım bir. Heh tamam. Çekil şimdi.
Tamam. İyileştirme yapacağız arkadaşlar. Daha sonra iksir hayatımız arkadaşlar artık bitiyor. Buradan kurtuluyoruz Meriç abla.
Ya. Sen var ya neredesin? Bak kapıyı açarım, Temel Reis'i içeriye alırım.
Kovalarım arkadaşlar. Arkadaşlar.
Kafam karıştı. Başım döndü ya. Ha, bayılacağım.
Hadi.
Bak.
Ee,
Neredesin?
Hadi.
Gel buraya gel.
Tamam. Bundan da sonra ışık tozu koyacağım. Eğer ışık tozunu...
Ne buraya?
Siz burada ne yapıyorsunuz siz burada?
Beni kovalıyor.
Bana vuruyor.
Ayıp sizin yaptığınız ya. Hem iksir yaptırıyorsunuz bana hem de kafamı şişiriyorsunuz. Dikkatli olmam lazım benim.
Aa yapmışım.
Çekilin. Şimdi bunlar... Ya dur, bunları daha da güçlü yapacağım. En son glowstone koyuyoruz. Bir tane mi lazım?
Ha.
Tamam, oluyor oluyor. Ya sakar.
Temel Reis açtı. Bilerek açtı kapıyı Sakar. Gördüm. Gördüm.
Ben gidiyorum, bunlar ölmüyor. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Allah.
Beni almadınız. Aşkım koş. Öleceğim.
Kaçıyorum.
Öleceğim.
Arkadaşlar.
Öleceğim. Al öldüm işte.
Vallahi Meloş gelince seni öldürecek Sakar. Ben sana söyleyeyim.
Abi dur şimdi alıyorum, dur gel. Diğer tarafa gitmemiz lazım. Gidelim, kadından alacağım ben. Allah!
<laughs>
Dur abi, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Aa, kitap orada kaldı. Aa, hadi ne öyle.
Hadi ya hızlıca yap artık şunu Sakar. İşim gücüm var benim. Balık tutmaya diye geldik, yerin altına girdik.
Tamam geldim ya. Heh, tamam.
Biraz hızlı ol, gözünü seveyim.
A beş altı yüz otuz iki üç yüz elli.
altı yüz otuz iki üç yüz elli mi?
He?
Açıldı. Koşun. Aa!
Bu, bu ne lan?
Yeşil yaratık. Allah.
Abi bu kurbağaya benziyor. Kurbağa. Kurbağa beni.
Sakar bu da ölmezse var ya Temel Reis gibi. Ayvayı yedik bu sefer. Öldürün şunu.
Kaçar mısın oğlum sen? Bunu öldürürüz onu.
Öleceğim.
Vur lan vur. Abi bu sefer öldürdük.
Altın elma yedim.
Bu sefer öldürdük. Geber lan. Bu sefer öleceksin oğlum. Kesin abi bunun bin canı var. Bin canı var. Geber lan geber lan.
Hep de bana saldırıyor. Bıktım ya.
Geber.
Aklıma fikir geldi.
Ne?
Dur dur dur, bu kapıdan geçemiyor zaten. Ben ona buradan vuracağım. Vurun, sıkıştırdım.
Vurun arkadaşlar ölmüyor. Geber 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 geber. Nasıl bir kurbağasın oğlum sen? Ölmeyen kurbağa mı olur? Arkadaşlar böyle. Neyse bir dakika ben sandıkları. Neyse.
Aklıma fikir geldi. Aklıma fikir geldi. Ha, aferin Sakar. Benim dediğimi yaptı. Koş koş, kapıyı örteceğim.
Kaçın kaçın.
Kaçın. Kaç Meloş kaç.
Ne oldu la?
Kaç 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 kaç.
Kapıyı örtün, kapıyı örtün.
Lan sandığı aldım. Direkt kaçıyoruz Melis abla, gerek yok gel. Aha.
Ben açarım, ben açarım.
Nasıl kaçacağız?
Oğlum.
Abi. Allah
Su yuttum. Su yuttum.
Geldik geldik.
Kapat şu kapıyı da.
Ne varmış bunun içinde abi? Umarım iyi bir şey vardır ya. Bakalım. Allah. Melis abla şuraya bakman lazım.
Şunu ver, şunu ver, şunu ver, şunu ver, şunu ver, şunu ver, şunu ver.
Paraları ver, paraları ver, ver, ver.
Şunu, şunu, şunu. Altınları bırak.
Ender Soul'u ben aldım. <laughs>
Ben de şey aldım ya, kutuyu aldım da. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Bay bay.
Şuradan da yol çekeyim. Bakın bakın yol çekiyorum, beni izleyin.
Görüşürüz arkadaşlar.